Diğer kanalından çok selamlar, ben Eyüp. Bugün Minecraft yapı serisinin yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Evet. Bunlar gereksiz şeyler. Bunları sileceğim tabii ki de. Şunu da sileceğim. Sonunda kendi telefonuma geçtim. Kendi telefonumdayım. Artık kendi telefonumda çekeceğim. Ve de yeni bir ev yaptım ama videoyla değil. Daha değişik ve güzel bir ev oldu. Kapılarını falan şöyle yaptım. İçerideki halıları böyle yaptım. Renkli renkli bir sürü renk var. Kapılar şöyle böyle olunca daha hoş durdu. Sonra burası aynı. Şunları anlatmışım. Evet. Hadi bakayım. Şurayı da yapalım hemen. Bugün ne yapacağız? Burası da balkonumuz böyle. Camları böyle süs yaptım. Dışarıdan daha hoş gözüküyor. Bugün ne yapacağız? Odacık yapsak mı diye düşünüyordum. Yapmayacağım. Çünkü odalar cidden basıyor evi. Ama yapacağım bir şey var ki o da cidden şu merdivenleri kapatacağım. Kapatmazsam cidden kötü gözüküyor. Evet. Nasılmış? Böyle, böyle, böyle. Her ne kadar biraz basık olsa da artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet. Yalnız ben bir şeycik fark ettim ki o da şu ki evet de dur. Durun. Çatıya zarar vermeden bir kıralım. Soracağım. Burası olmadan inemiyor muyuz? İniyoruz. Evet, iniyoruz ama tamam, iniyoruz.
Evet. Hemen evimizi yapalım. Bu video cidden uzun sürmeyecek. Az önce de neyse. Büyük ihtimalle bu az önceki kısmı keseceğim. Evet, merdivenlerimiz böyle olacak. Yani oldu bile hatta. Evet. Ha, kendiliğinden yaptı zaten. Şimdi şöyle bir şey var ki şuralardan çıkış yapabilir miyiz ki? Eğer ki böyle bir şey yapabilirsem cidden çok hoş olur. Yani şöyle bir şey istiyorum. Nasıl mesela şu aşağıda şuradan çıkıyorsa burada da şuradan çıksın. Şurayı kapatalım. Şuradan şöyle bir çıkış yapıp üçüncü bir kat yapmak istiyorum. Ancak bunu yaptığımız zaman bu kata bir engel oluşturuyor mu? Oluşturmuyor. Ha, süper. Tamam o zaman. O zaman şöyle hemen yapalım evimizi de. Yani ikinci katı da. Şunu kıracağız büyük ihtimalle ki, evet. Evet. Şimdi buranın kapısı açık olacak böyle. Şuraları yeniden kapatacağız. Çünkü cidden üstü kapatacağımız zaman gereksiz olacak yani. Evet. Always day yaptığımız için akşam olmayacak. Gördüğünüz gibi güzel bir şey ev oluyor. Süslü camlar daha güzel oldu yani böyle. Evet, çok hoş gözüküyor. Üçüncü kata başlamayayım en iyisi ben de. Buraya ne yapabileceğiz ki işte. Burası boş bir kat mı olsun, ne olsun. Böyle. Böyle bir şey mi yapsak ki?
Evet. Böyle bir masa yaptık. Aa, çok hoş oldu hatta. Ne kadar güzel. Üf, İkide bir balkona çıkıp duruyorum ama niye çıktığımı da bilmiyorum. Heh. Neyse artık. Bu evimizin son katı işte bu. Evet. Evet. İkinci katın aynısını yapacağız mı? Evet, aynısını yapalım. Gördüğünüz gibi hızlı koyabiliyorum çünkü şey sayesinde neydi onun adı? Kendi telefonuma geçtiğim için, bir kez kendi telefonumun ekranı küçük olduğu için, de rahatça oynayabiliyorum. Şimdi wow. Evet, tamam. Böyleymiş. Hemen çatımızı yapalım mı çatıya? Ya da durun, ben başka bir şey buldum. Evet. Büyük ihtimalle birazdan keseceğim. İki partlı olsun bu. Evet, şimdi durduruyorum. Durmadığı için iki partlı olacak. Ve kestim çünkü bir işim çıktı. Kesiyorum. Kestim sayılır. Ve evet. Kesmeden önce şunu da yapsak mı ki? Yetişir mi? Neyse yapalım bakalım.
Bence Minecraft videosu gelmeyecek yaz boyunca artık okullar tatil olduğu için. Başka tür videolar da gelecek. Sonunda okul tatil oldu. Aha, yaşasın. Evet. Şu anda bayağı mutluyum. Ama aslında çok da mutlu değilim çünkü 8. sınıfa geçeceğim ve gelecek sene TEOG var. Bu daha stresli bir durum ve işte böyle. Yani çok da mutlu değiliz açıkçası. Evet. Bu da tamamdır. Alt taraf da açık kalmış. Bunu da açık bırakalım bakalım. Evet. Aa, üstünü de kapatmışım. Ne kadar hızlıyım var ya. Hayda. Bu olmadı. Bu olmadı ama. Evet, dur dur.